Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kutular geri dönüyor. Çok özlediğimiz o kutular geri dönüyor. Sonunda ben de başka YouTuber'lardan haber aldım, videolardan falan. Sonra bizim kulüpte bir yazışma oldu. Haberlere bakın, kutular geri dönüyor. Ben clickbait yapıyorlar sandım. Baktım YouTuber'larda çok güvenilir YouTuber'lar değil de popüler YouTuber'lar. Haberlerde gördüğünüz gibi burada başlamasına 22 saat 40 dakika kaldı diyor. Ben videoyu şu an 19.19'da çekiyorum. Neden saat böyle hiç sorgulamayın. Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar başlamasına 22 saat diyor. Bu etkinlikler eski etkinlikler. Sizce geri gelir mi gelmez mi, yoksa Supercell bizi kandırmak için bir hareket mi yapıyor? Bakalım, videoyu şimdi göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geldik. Videomuz bu.
Oh hey, didn't see you there. If you're wondering why we're sat on this sofa next to a time machine, make sure to watch Brawl Talk tomorrow.
And don't forget to subscribe.
See you tomorrow.
Evet arkadaşlar, videoyu gördünüz, böyle bir videodu. Şimdi en son biliyorsunuz ki Star diye açmıştık dükkandan ve hiçbir şey çıkmamıştı. Bunun üzerine bayağı sinirlenmiştik. Ve şu lanet olası Star hediyeleri de kalksın Supercell. Supercell, buradan size sesleniyorum. Şu lanet olası Star hediyelerini kaldırın. Şu kredi yolunu da kaldırın. Ama bir şey diyeceğim. Şimdi bu kredi hani gidecek ya. Hani bu krediler. Kanka benim 1440 kredim ne olacak? Supercell, 1440 kredimi geri isterim vallahi senden. Ya da ona göre bir tazminat verirsin. Mesela her 100 kredi atıyorum. Her 100 kredi için bir tane mega kutu. Her 50 kredi için veya 25 kredi için bir tane büyük veya küçük kutu verebilirsin. Ama arkadaşlar başlığına bakarsanız videonun, az önceki videonun, orada mega kutular geri dönüyor diyor. Yoksa sadece mega kutular mı geri dönecek? Orasını Allah bilir ama bence bütün kutular geri dönecektir diyorum. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.